Merhaba sevgili aslanlar. Bugün günün önemli bir bölümünü sevdiğiniz kişiye ayırabilirsiniz. Size bir süredir anlatmak istediklerini uzun uzun dinleyebilir, içinden çıkamadığı sorunlarla ilgili ona bazı çözüm önerilerinde bulunabilirsiniz. Yol göstermenize çok ihtiyacı olabilir. Bugün 27 Kasım 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay, sosyal ve toplumsal konulara ilgimizi arttırabilir, arkadaşlarımıza daha fazla zaman ayırabiliriz. Yay burcunda ilerleyen Venüs ve Koç burcunda ilerleyen Uranüs arasında oluşacak üçgen açı, iyimser, neşeli, hevesli enerjilerle yeni deneyimler konusunda bizi cesaretlendirebilir. Özgürlük ihtiyacı arttığı için sorumluluklarda ve kısıtlayıcı ilişkilerde zorlanabiliriz. Bugün Yay burcunda ilerleyen Güneş ve Balık burcunda ilerleyen Neptün arasındaki kare açı kesinleşiyor. Aşırı idealist beklentiler içerisinde olabiliriz. Ancak bunları hayal değil, gerçek olmasına önem vermeliyiz. Bazı yanılgılar, hayal kırıklıkları ve kayıplarla karşılaşmamız mümkün. İş ve özel ilişkilerimizde duygusal ve iyimser tavırlar bizi gerçeklerden uzaklaştırabilir.